Hayır ola, eviniz şen ola, kazancınız bereketli ola. Ağamı Şam Tatlıcı, Yazıcıklı Memik Usta geldi, bağırdı, çağırdı, gidiyor, haberiniz ola. Sözümüz, sohbetimiz tatlı olsun. Ağam, yerin, ahali! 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 Ahali!
Arkadaşlar şimdi muhteşem bir insanla tanıştıracağım. Gece şu an saatler 9.30'u gösteriyor ama kendisi halen sokaklarda geziyor. Memik Usta kolay gelsin.
Hoş geldin ağam.
Nasılsın? Ne var ne yok?
Allah'ın verdiğine şükür.
Abi seni sabah arıyorum sokaktasın. Gece arıyorum sokaktasın. Memik yollarda mı? <laughs>
Akşam avrat eve koymaz, kapıda kalırım, haberiniz ola diye barik boşuna barik.
Evet. O zaman yenge aşağı iniyor. Bakıyorum tatlıya, bitti mi bitmedi mi?
Bitmesine gerek yok.
<laughs>
Bakmasına gerek yok. Eğer suratım asıksa belki tatlı satılmamış.
Satılmamış.
Yok yüzüm gülüyse tamam diye bunu tatlı satılmış.
Yalnız bugün bir gülümseme var yani, o ifade var.
Ben sizi gördüm de yüzüm gülüyor.
Aa, Allah her zaman yüzünü güldürsün.
Allah yüzünü güldürsün.
Abi ver bir tatlı da yiyelim ya. Abi Şam tatlısı.
Nereye? Gelin de gidelim. Nereye? Gelin de gidelim. Nereye? Gelin de gidelim. Nereye? Gelin de gidelim. Yüzünüz güldürsün.
Abi ver bir tatlı da yiyelim ya. Abi Şam tatlısı.
Nereye? Gelin de gidelim.
Helal. <laughs>
Gel sen de gel.
Gel gel gel. Bir yerin diye bağırsana.
Ağam din gelecekse, gelin gelmeyecekse bu vakitten sonra kime satacak bu tatlıyı ne bağırıyorsunuz beni? Yersiniz.
Adamsın! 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 Ulusal kanallardan çekmeyen yok. Biz de inşallah pek yakında muhteşem çekimler yapacağız değil mi Memik Usta?
Ağam Çin televizyonuna kadar geldiler.
Çin'den?
Çin'den? Çin'den çekime geldiler.
Abi Çinlerin tam aradığı bir insansın o zaman.
Bilmem. Ya onlarda akıl yok ya bende akıl yok.
<laughs> Ya akıl yok değil de. <laughs> Abi.
Ama bir insanın da dünyaya kendi memleketinden ismini duyurması büyük bir nimet. Allah'a şükürler olsun.
Abi sen
gerek sizlerin gerek video çeken arkadaşlara çok çok teşekkür ederim.
Abi Biz seni...
saygılarımı sunarım.
Bravo.
Bravo.
Bravo.